İhlas diyor ki yapılan her şey Allah emrettiği için yapmak. İhlasın tarifinde veriyor zaten bu doneleri. Neticede Allah'ın hoşnutluğunu rızasını kazanmak için yapmak. Ve beklediği şeyleri de ötede beklemek. Dünyada bir şey beklememek. Bunda kendine göre mertebeleri var. Bu mertebeler açısından hatta beklediği şeyleri ötede beklemek mevzu bile Şahıstan şahsa değişir. Kimine göre cenneti beklemek, cennetin nimetlerini beklemek, cuma yamaçlarını beklemek, Cenab-ı Hakk'ın cemalini beklemek, kimine göre de sadece Cenab-ı Hakk'ın rızasını beklemek. Orada ben sizden razı oldum, hoşnut oldum demesini beklemek. Bu açıdan bu mertebe insanlarına göre Bazıları kalkar da ahiretteki beklentisini cennet olarak ortaya korsa işte o mertebenin insanlar ona derler ki sen Allah'ın kulu değilsen cennete kulluk yapıyorsun. Biri cehennemden kurtulmak için aynı şeyi yapıyorsa ona da kalkar derler ki sen korkunun azabın kulusun. Ve gerçekten insan ne bekliyorsa Allah'tan beklemeli Allah'ın kendinden beklemeli neden uzaklaşıyorsa bu da ondan insanı uzaklaştıran şey olmalı ki Allah'a kurbetini korumalı, yakınlığını korumalı. Bu farklılığı da hatırlatıp geçelim yani. O ihlas telakkisi de var. Şimdi yapacağı şeyi Allah için yapmak, emredildiği için yapmak, marzi ilahi dediğimiz Allah'ın hoşnutluğunu elde etmek için yapmak, ve semeratı da şahısların derecesine göre hesabın asan olmasından cennete girmeye, cennete girmeden cuma yamaçlarında ferah fezah dolaşmaya, ondan Allah'ın kendileri için ben sizden hoşnutum, iltifatkar tepşirini almaya kadar değişik beklentiler olabilir. Muhlis insanların bekledikleri şeyler bunlar. Şimdi insan iş yaparken işte bunun için yapmalı deniyor. Yani bunun için insan namaz kılmalı, bunun için oruç tutmalı, bunun için cihad etmeli. Üstadın çok şumurlu ifadesiyle Allah için işlemeli, Allah için başlamalı. Lillah, leecillah, li livecillah, rızası dairesinde hareket etmeli. İşte böyle hareket eden insanların yaptıkları amellere göre mükafat değil de bunların amellerinin Allah indinde ifade ettiği değere göre bir mükafat söz konusudur ki, onun için diyor sizin ömrünüzün dakikaları hatta saniyeleri seneler hükmüne geçebilir. Amel diyoruz bunların yani hepsi aksiyon planında ele alınan şeylerdir bunlar. Ve biz ihlasa amelin gerçek derinliği diyoruz, buğdu diyoruz. Hatta amelin başı itibari ihlas dediğimiz şeye eğer niyetle yorumlanacaksa, başında bir niyettir, içinde de o sağlam mülahazayı koruma demektir. Yani Allah mesela ne diyoruz namaza dururken? Arapça şöyle söylüyorlar, hoca dedim, neveytü en usalliye lillahi filan, falan farz filan sünnet. Manası bunun şu, ben Allah için şunu eda etmeye niyet ettim, Allah için yani diyorsunuz. Allah emrettiği için onun rızası için ona ulaşmak için demektir bu. Şimdi Allah için işlemek böyle Allah için başlama. Başında böyle yaparsınız bu ihlasa niyettir daha amel yok. İhlasa niyettir. Halis olmaya niyettir. Amelin içinde de bu duyguyu, bu düşünceyi korumaktır. Bütün ahvalinde, etvarında davranışlarında, oturmasında, kalkmasında, hani işlemesinde, başlamasında, olmasında hep bu ilahi mülahazayı, daha doğrusu Allah mülahazasını, mabudu bil hak, maksudu bil istihkak mülahazasını koruma. Ve daha sonra da bunu ucuza satmama, bunu olduğu gibi bırakma, mükafatı varsa bunun Allah tarafından ötede verilmesini bekleme. Çünkü ihlasla yapılan bir ibadetin eğer mükafatını Allah elli bin kat verecekse şayet, dünyada siz bunu sultanlığa bile değiştirseniz ucuza satmış olursunuz. Bedelini bulmamış oluruz. Öyle halisane bir hal olmuştur size. İçiniz açılmıştır. Duya duya Rabbimize yakarışa geçmişinizdir. Değişik varidatlar hissetmişinizdir. Başınızdan aşağı yağmur yağıyor gibi. Şimdi başından sonuna kadar da bunu korumuşsunuzdur. Şimdi bunu bir muhafaza içine koyup kapamak lazım. Kendinden bile saklamak lazım. Var ya birinin bir bestesinde kıskanırdım seni kendi gözümden bile. Ben bile görmeyeyim. Allah'a karşı yapılan şeyler ve nahnu akrabu ileyhi min hablil sahibi olan şah damarından daha yakınım. Kendi gözünden bile sakla, çünkü kendi gözün yanlış değerlendirmeler yapabilir. Yanlış kriterlerle yanlış değerlendirmelere gidebilir. Bırak sadece onun hakkında Allah için versin. Kapa onu. Daha sonra bir anlatma onu, gümrünü, bereketini götürebilir. Hatırlarsanız Hazreti Sahip Kıran, iktisadi hayatına terettüp eden ilahi lütuflardan bahsederken diyor ki, ikram ilahi, korkuyorum ki bunu anlatma işte fahir girer ve dolayısıyla da bu bereket kesilir. Ama ne yapayım ki ehli dünya sorguluyor beni. Mecbur oldum kendimi anlatmaya. Yani nereden sırtındaki palto, nerede ayak ayağındaki bu şal var, nerede ayağındaki şu markoplar veya lastikler diye soruyorlar bana. Mecbur kaldım, bereketle yaşadım, anlattım. Bereketle yaşadım, anlattığım için de Allah'ın bana olan ikramlarını ettim. Oysa ki onunla benim aramdaki bu sırrın korunması lazımdı. Yani kapağı mumu açılmaması lazımdı o kilidin. Anlatılmaması lazımdı onun. Diyor. Bereketi kesilir diyor. İşte böyle olmalı. Olmalı tamamen Cenab-ı Hakk'ın kriterlerine, Cenab-ı Hakk'ın değerlendirmesine ve Cenab-ı Hakk'ın mükafatlandırmasına bırakılması lazım. Sonradan da insan onu ifsad edebilecek düşünceler takmamalı arkasına. Bu amelin ruhudur, özüdür amel buna ihtiran ettiği zaman değerler üstü değerlere ulaşır. Yoksa zaten amelin değeri yoktur. Niyesiz amel yatıp kalkmaktan ibarettir. İçinde mülaza, Allah mülazası olmayan amel de sadece yapıldığı ölçüler, eda edildiği ölçüler içinde insanın sermayesi olur. Sonra söylenen şey de onun içine gülü katılmış olur. Halisen insanın elinden çıkıp da Allah ölçüleri içinde değerler üstü, değerlere ulaşak devam ve temadisi bu çizgide cereyanına bağlıdır. Şimdi genelde ihlas Allah için, işlem Allah için, başlama Allah için, terk etme Allah için, oturma Allah için, kalkma, lillahi ve şillâli, ecilâ, rızası dairesinde hareket etme falan diyoruz da terk bunun dışında değildir aslında. Yani insanın nice terk edeceği şeyler vardır ki Allah rızası için hafif bir terk amelidir yani. Terk de bir yerde nefsin temayülleri, belli baskılar, bu baskılar altında tabiatın icabı bir şey yapacakken tabiatının yol verdiği, tabiatının referans verdiği şeyi yapacakken yapmaması, ona karşı koyması bir tavırdır. Bu da bir yönüyle bir ameldir. Fakat buna Hz. Üstad'ın bir yönüyle belki ıslahımıza bizim Müslüman olarak ıslahımıza yeni bir terim kazandırıyor burada. İbadetin menfi yönü diyor. Bu. Mesela harama bakma imkanı varken nazarını çekiyor, barına bakıyorsun, kalbine bakıyorsun. Bir farz yapmış gibi sevap kazanıyorsun. O vacip diyor da Şafii mezhebinde, ıslahda vacip farz ayrımı yoktur yani. O bize Hanifilere göredir. Amelen vaciptir, itikaden farzdır o bir vacip farz ayrımı yapmışızdır vacip. Yani bir farz sevabı kazanmış oluyorsunuz. 100 tane nafile ibadet yapmış gibi bir sevap kazanıyorsunuz. Harama bakma imkan olduğu bir yerde. temayülât insaniyeniz, beşeri garizeleriniz, şehvani duygularınız kamçılıyor sizi. Bak diyor. Ve siz bu durumda tavır belirliyorsunuz. Hayır diyorsunuz. İşte böyle bir terk Allah içindir. Çok tekrar ettiğim bir hadis-i şerif. Dünya kadar hadis-i şerif var. Bir hadis-i şerif. Nazar üzerinde durduğum için bakma üzerinde. O hadis-i şerifle meseleyi aydınlatmaya çalışacağım. Kutsa hadis olarak Hz. sadık Masluk buyuruyor ki En nazratu sehmum min sehami iblise mesmumum Femen tereka makafeti abdaltu imanen Yecid halavetehu fi kalbihi Nazar şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Harama memnu mıntıkaya bakan. Bakma dendiği halde bakmaması gerekli yere bakan. Bakma adına da meşru dairedeki zevk ve lezzetlerle iktifa etmeyip haram dairede kendisine zevk ve lezzet arayan. Haramla karşılaştığı zaman bakmaması gerekli olan yere baktığında şeytandan zehirli bir ok alır. Kalbinde onu günaha yönlendirecek bir fesat daire içine itebilecek bir saik meydana gelir. Şeytanın düşüncesi istikametinde bir adım atar ki şerre doğru bu adım ikinci adımın da davetiyesidir aynı zamanda. Her günaha adım, adım atan insan nitekim yine Hazreti pir Muan der: lemalarda her bir günah içinden küfre giden bir yol var. Her günah bir adım sizi küfre yaklaştırır. Ve her günah büyük günahlarla sizi mahvetmeye doğru bir adımdır. En nazratu min sehami iblise mesmumu şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Ve diyor ki Allah merhametin ifadesi. Men tereka mekafeti tu imanen bana karşı olan saygısından dolayı, korkusundan dolayı terk ederse, ben o nazarla elde edeceği zevk nedir? Cismani zevk, bedeni zevk, hayvani zevk, şehevani zevk. Onun yerine ruhani öyle bir zevk koyarım ki, ebdel fi imanen yecid halave kalbi. Lezzetini, halavetini, halavetinde taravetini vicdanında hisseder, ruhunda hisseder diyor bir günahı aşmışlığın halavetini ve lezzetini, ibadetü taatındaki ruhaniliğin halavet ve lezzetini duyar. İbadetinin halavet ve lezzetini duyar. Talip olmasa bile bunlar içine akar. Ve içine inşirah verir. İbadet aşkını uyar içinde, diyor. Demek ki Allah rızası için, Allah hatırına bir günahı terk etmek bile çok önemli bir ihlas ifadesidir hiç kimsenin olmadığı bir yerde, sadece Allah'ın gördüğü bir yerde, bir günaha karşı kapanma meselesi öyle önemli bir şeydir ki, halkın içinde edale edilen farzdan çok büyüktür o. Hiç kimsenin olmadığı bir yerde, gazetede bir müstehcen resim var. Dinim böyle bir şeye bakmadan beni immen ediyor deyip, nazarını çevirme, elini üzerine koyup okuma. Bir başka zaman belki yüz zekat, beraat gecesi nafile kılsanız, burada aldığınız mesafeyi alamazsınız. Bu hususta Allah'a karşı hasıl ettiğiniz kurbeti hasıl edemezsiniz. Hatta Kadir Gecesi'ni ihya etseniz baştan sona kadar böyle bir günah karşısındaki ciddi tavrınızda elde ettiğiniz mesafeye ulaşamazsınız. İşte bu Allah için terk etmektir. İşlemek de öyle, terk de böyledir. Bunun gibi terk edebileceğimiz nice şeyler var. Evet, şimdi ağzının ucuna kadar gelir yani bir şey. Şu arkadaş bakarken bana bakışları fevkalade anlamsızdı. Dilin ucuna kadar geldi. Bunu burada yutmak tıpkı öfkeyi yutup da bir farz işlemiş gibi sevap kazanma sırasına girer. Bir yerde başla da hemen hikaye gibi bir şey anlatacak. Falan yanına gitmiş de, falan yanında şöyle olmuş da, falan şöyle demiş de, böyle demiş de, falan dudu nineler gibi. Ağız dilinin ucuna kadar geldi burada. Bu gereksiz şeyleri söyleyeceğime ben. Madem öyle buyuruluyor, müminin sükutu tefekkürdür, konuşması da hikmettir. Hikmet de şudur, öyle bir şey konuşmalıyım ki ben konuşurken bakışlar Allah'ı hatırladığından dolayı dönmeli. Yürekler ürpermeli, insan haşyetle titremeli, konuşmam o olmalı. Düşünmem de bu türlü konuşmanın kuluçkası olmalı bu türlü düşünceyi hasıl edebilecek bir kuluçka gibi olmalı. Öyle yumurta yumurtlamalı ve o yumurtalar içinde bu türlü düşünceleri doğuracak civcivler çıkarmalı. Bu ölçü veriliyor mümin için. Sükutu, tefekkür. Konuşması da hikmet. Kur'an'ın bir dalı, bir enginliği. O füzülü konuşmaz ve boş durmaz. Durur, düşünür, konuşur, hikmet söyler. Şimdi hikmet olmayan bir şey geldi. Dilinizin ucuna kadar. Gereksiz bu deyin. Tavır belirleyin. Bir vacip yapmış gibi, önemli bir sünnete eda etmiş gibi sevap kazanacaksınız. Neden? Gereksiz bir şey Allah için terk ettiniz. Mesela başladınız burada, gereksiz bir kısım şeyler konuşuluyor. Sözü evirdiniz, çevirdiniz. Gerçek sözlere mevzu teşkil edebilecek her insan için en ana mesele, en ana temaya getirdiniz. Nedir o en ana tema? Tereddünüz var mı? Ben Allah dediğim zaman, siz ben başka şey düşünmüştüm diyebilir misiniz? İnsanlığın en önemli mevzu Allah'tır. Fıtratın gayesi, ilkatın hikmeti, Allah'a iman, Allah'ın bilinmesi, Allah'ın sevilmesi, Allah'a karşı alk aşk duyulması, Allah vecdi. Allah incizabı, Allah şevki, Allah karşısında hayret, Allah karşısında kalaktır. Kendinden geçme. Öyleyse gereksizliğe girince, yağmur yağmamış da şu olmuş, falan siyasi şöyle demiş, başbakanımız böyle konuşmuş, enflasyon şöyle gidiyormuş, para şöyle değer kaybetmiş, hüzuliyat bunlar. Siz konuşmakla bunları Türkiye'de olan şeylerin mecrasını değiştiremezsiniz mecrasını değiştirebilecek tutarlı bir fikriniz varsa ben rica edeceğim bunu gazetelerin köşelerinde ifade edin. Millete fikir verin. İnsanlar yanlış yollarını değiştirsinler. Yönlendirin bu milleti. Fikir ve düşünce adamlarını. Bunlara fikir vermiyorsa beyhude milletin aleyhinde olman hiçbir yararı yoktur. Aleyhinde olduğunuz kimseler fasıklar, facirler dahi olsa yararsızdır. Deryanın kenarında abdest alırken bile üç avuçtan fazla su kullanmayı israf sayan sizin dininiz, sizin sisteminiz, sizin Hz. Muhammed'iniz, sizin Kur'an'ınız, sizin sünnetiniz sallallahu aleyhi ve sellem öyle oturup bir yerde en hayati şey olan zamanı israf etmenizi tecviz edemez. Kelamı israf etmenizi tecviz edemez sizin. Hüzulü konuşamazsınız. İşte bu türlü durumlarda biz buna söz kayması, kaydırılması diyoruz. Siz sözü gerçek mecrasına kaydırmasanız, sizin sözleriniz sizi başka mecraya kaydırır. İç kayna kaymasına maruz kalırsınız. Dolayısıyla şahsiyet kaymasına maruz kalırsınız. Hep günahlarda, günah vadilerinde dolaşırsınız. Hiç farkına varmadan siz size göre hep kaygan zeminde ve kaygan bir insan olarak yaşarsınız. Muhammedi değilsinizdir sallallahu aleyhi ve sellem. Ağız edebildim mi? İşte bu türlü durumların hepsinde Allah için yanlışlığı terk etmek ve Allah için doğruya azmetmek hep Allah için olma demektir. Bakın, tekte de bunlar var. Bunları çoğaltabiliriz. Bütün menhiyatı fırsat ele geçtiği zaman büyüyle küçüğüyle Allah için terk etme, etmek, amellerde niyet ameli bine katladığı, milyona katladığı gibi böyle halis bir niyetle sizin terkiniz de bu terkinizi bine katlayabilir, milyona katlayabilir. Evet. Tekrar edeyim. İşte bir müstehcen mecmua. Bir müstehcen gazete. Evinizde oturmuşsunuz. Çoluk çocuk da yok yanınızda. Hazır fırsat. Televizyon uzaktan düğmesi eskiden yanına gidiliyordu bir zahmetti. O zahmet çok defa insanları günahtan alıkoyuyordu. Şimdi uzakta durup ona hükmetme meselesi aslında onu sırtımıza çıkarıyor. Onun bizi hükmünü kolaylaştırıyor. Yani o dü düğmeler televizyonun bizim üzerimizde hükmünü kolaylaştırıcı bir deccali boynuz haline gelmiş. Orada çoluk çocuk yok nasıl olsa falan geçiyor orada bir aşk sahnesi, bir romantik başka sahne. Siz muhakkaten İslami duygu ve İslami düşüncelerin tesirinden çıkıyorsunuz. Bakın hemen iç kayması oluyor. Derken bakış bulanıyor. Baş dönüyor. Hayaliniz fıska giriyor. Ve çağrı çağrı üstüne size günahlar telkin ediliyor. Bir günah bombardımanına maruz kalıyorsunuz. Nereye götüreceği belli değildir onun artık. Bir kere hayal fıska yelken açtı mı durduramazsınız onu. Harp gibidir, yangın gibidir. Şuraya kadar gitsin şurada dursun diyordum ben ama durmaz, mümkün değildir. Evet. İşte bu türlü meseleler daha baştan bir Müslüman olarak ben prensipli adamım menhiyata kapalıyım ben, memurata bütün bütün açığım diyecek ve onu Allah için terk edeceksin ve sonra Allah'ın emrettiği iskamette yürüyeceksin. Diyeceksin ki Hz. Üstad'ın sözüyle noktalayalım. Meşru dairedeki zevkler, lezzetler keyfe kafidir. Harama girmeye ihtiyaç bırakmaz diyeceksin. Allah bizi haramdan uzaklaştırsın halal dairede zevklerle, lezzetlerle iktifaya, iktifaya muvaffak.